Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla FC 24 oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanında ben varım.
Oğuz var arkadaşlar. Şimdi
Kanalım var arkadaşlar benim de ProStar_1 P büyük S de büyük.
hepsi birleşik arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Videomuza birazdan başladık arkadaşlar. Pardon, kafam karıştı. Oğuz'un bana istek <coughs> atmasını bekliyorum. Size o sırada da kadrom böyle arkadaşlar. Şimdi Oğuz istek atacak arkadaşlar. O yüzden böyle gösterdim. Şimdi arkadaşlar istek geldi. Kabul et dedik arkadaşlar. Evet. Mükemmel maç. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Oğuz da çok iyi oynuyor. İşte ata ben ondan iyiyim. Orta saha o benden iyi. Defans da o benden iyi arkadaşlar. Yani genelde Oğuz benden daha iyi. Zaten oynama kalitesi de Oğuz benden daha iyi oynuyor arkadaşlar. İşte Oğuz'un kadrosu 98 gem. Böyle arkadaşlar.
Ben şu an oyuna odaklayacağım.
Benim kadromda.
Odaklan.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi oyuna odaklanacağım arkadaşlar. Ben yatarak oynuyorum arkadaşlar. Şu an yatıyorum. Yatarak izleyenler abone olsun arkadaşlar. Yatarak izlemeyenler de abone olsun. <laughs> Abone olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz hastayım arkadaşlar. Burun akıntım var. Özür dilerim videoya şey yapıyorsam arkadaşlar. Arkadaşlar dakika bir gol. Gol bir gol. Ah! Arkadaşlar çok kötü omuz koydu. Yani çok kötü daldı. O yüzden arkadaşlar böyle sıkıntı oldu arkadaşlar. Hadi uzaktan bir şut. Ah yok. Arkadaşlar sert vuramadım. Burada benim hatam. Arkadaşlar biliyorsunuz Oğuz hiç konuşmuyor arkadaşlar. Şu an hiç konuşmuyor arkadaşlar.
Ben odaklıyım çünkü.
Evet arkadaşlar, Oğuz hiç konuşmuyor. Ama ben videoda olduğum için maalesef böyle konuşmam lazım. Sizin zevk alabilmeniz için arkadaşlar elimden geleni yapıyorum. Bir abone ve bir like beni çok sevindiriyor arkadaşlar. Şimdi geldim. Ah.
Kaleciyi.
Kalecisi de iyi ya. Ah, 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 he, he. <laughs> Kalecin kaçlıktı Oğuz? 99'luktu değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Oğuz da çok iyi oynuyor. Onun da kanalı var, söylemiştik. O da FC videoları falan paylaşıyor.
Açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar ben kendi kanalımın.
Şimdi arkadaşlar bu videoda da ben beraber çekelim dedik. O benim çok yakın bir arkadaşım arkadaşlar Oğuz. Çok yakın bir arkadaşım oluyor. Beraber anılarımız var. Çok güzel anılarımız var onunla. Evet şimdi arkadaşlar güzel paslaşmalar yaptım.
Doğduğumuzdan beri arkadaş.
Evet doğru. Doğru söylüyor. Oo çok iyi geldim. Arkadaşlar Oğuz bu el kötü oynuyor ya. Aa gol! Gol atıyordum.
Hayır.
Ah.
Hayır. Çok iyi.
Ah.
Hayır. Ya of. Güzel denedin.
Evet çok iyi vurdum he. <laughs> Onu fark ettim ben de. Güzel denedim yani.
Alexander Arnold, Sokrates. Şimdi Iheanacho verdi. Iheanacho ilk yarı bitiyor. Ben spikerlik yapacağım Eren, sus sen.
Tamam arkadaşlar, o spikerlik yapacakmış. Ama ben de yapayım Oğuz ya. Benim kanalım. Senin videonda da.
Evet, Balotelli.
Birazdan arkadaşlar da bu videodan hemen sonra.
Verdi Kitchen'a. Escuchio.
Bakın sus ya.
Koyun.
Bu videodan sonra Oğuz'un videosu gelecek arkadaşlar. O yüzden Oğuz da video paylaşacak yani bu videodan sonra.
Evet.
Yine FC oynayacağız.
Escuchio. Escuchio.
Aa! Ne oluyor lan?
Penaltı mı lan? Yok, offside.
Ya adamıma değdiği için offside bak. Hem adamın golü o engelledi hem de offside'e neden oldu. O adam orada olmasaydı belki değişik bir şeyler olabilirdi arkadaşlar. Şimdi harbiden he.
Böyle bir uzun oynayış yok.
Tut tut tut. Kaleci tut. Bak sana güveniyorum kaleci. Tutamasaydın orada.
Baskı yapacağım lan.
Arkadaşlar Oğuz çok taktiksel oynuyor. O yüzden yani genelde atak onlarda. Ben de bazen taktiksel oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz Oğuz'la öncesinden oynadığımızda ben Rovaşata golü attım Oğuz'a Balotelli ile.
Ama onu yayınlayamadık.
Evet arkadaşlar bir sorun çıktı. O yüzden arkadaşlar Balotelli ile öyle bir rovaşata attım ki arkadaşlar. Bu arada ben bunu anlatırken Oğuz hata geliyor. Taç. Uzaklaştırmak çok önemli arkadaşlar. Defans çok önemli hatta. Defansının iyi olması çok önemli. Mesela Oğuz benden daha iyi defans olduğu için yani genellikle evet senden.
Ya sen ne?
Senden oğlum Ronaldinho dokundu bak. Biliyoruz da konuşuyoruz. Hayır ya, hayır ya. Vur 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 vur. Heh, adamsın. Tamam kaleciye gitti. Yok kaleciye gitmemiş. Bu kadar da vurmamışız arkadaşlar. Oğuz'un kalecisi iyi ya arkadaşlar. 99'luk az önce söyledim. Mükemmel. İyi kurtarışlar yapıyor. Benim kalecim 94'lük yani ona rağmen direnmeye çalışıyoruz Oğuz'a. Evet. Benim kalecim de Casillas burada arkadaşlar. Mükemmel geçiyor arkadaşlar. Şimdi mükemmel çeviri. Arkadaşlar bu gol değilse ben yeri yalayacağım. Aa!
Yala yere, yala yere.
Arkadaşlar şu an pardon ama gerçekten yeri yalıyorum.
<laughs> Harbi yaladı.
Arkadaşlar bak ben Oğuz yalan söylemez, gerçekten yeri yaladım. Halıyı yaladım ya.
<laughs>
İyi ya Oğuz ya. Ben böyle neden bir iddia koydum ki? Boş boşuna yeri yalamış oldum ya. Bir de yatak odasında yani. Yatak odasında şu an. Bir de yatak odası. Ay aga.
Öyle dikenli dikenli böyle.
Ay.
İçinde böyle toprak attık içine. Allah.
<laughs> Arkadaşlar ya yeri yalattırdı. Yeri yani ben kendim kaşındım bence arkadaşlar. Bu arada biz konuşana kadar maç bitti. Yine bir maç yapıyoruz arkadaşlar. Bir videoda iki maç gibi bir şey olacak arkadaşlar. Hemen Oğuz bana istek atıyor. Bekliyorum. Iy arkadaşlar ya of. Iy aga. Ağzıma böyle bir şeyler geliyor ya.
Nasıl? Evet.
Aga benim tükürmem lazım.
Arkadaşlar Eren şimdi tükürmeye gitti. Ona acil çok güzel bir troll yapacağım. Sadece izleyin. Sadece. Otoyu alacağım. Otoyu.
Heh, başladı mı?
Tamam. Başladı Eren gel.
Arkadaşlar gerçekten sana da söylüyorum hey aga. Gerçekten tükürüp geldim yani. Odadan çıktım diye tükürmedim diye bir şey olmuyor. Çıktım tükürdüm geldim. Allah'tan yetiştik ya. Yetişemeseydik Oğuz bizi atardı 3 tane. Oğuz ne yapıyorsun Oğuz? Aga şımarma ya.
Oynuyorum.
Üf. Aa, otoda oynuyorsun değil mi şu an?
Hayır vallahi otoda oynuyorum.
O zaman niye az önce durdun?
Bak sen otoda oynamıyorum.
Oğuz. Şu an arkadaşlar kendimi odak söyleyemedim. Oğuz sen benim yerime söyle.
Ya odaklanamıyorum arkadaşlar.
Evet, odaklandığım için diyecektim. Oğuz'a bakamıyorum.
Çok güzel.
Abi ya o bomboş gol ya. Bomboş gol.
Evet. Bomboş gol.
Bomboş gol yedim ya.
Eren sinirin.
Bomboş gol yedim ya. Adam beleşe gol atıyor ya. PC oynarken bizim agalarla hal. Yo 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 var ya şimdi. Gel lan yo yo Yoro adı. Evet mükemmel denedim değil mi? Oğuz oradan kaleye vurdum. Çok güzel lan. Hernandez şimdi.
Oğuz abi bilgisayarını bozdular.
Arkadaşlar Oğuz gitti, bilgisayarı bozuldu. Voley! Mükemmel bir voley. Aga öyle bir voley attım ki sana bak. Bak şimdi Oğuz'u izle arkadaşlar, şu an Oğuz'u izletiyorum. Gördün mü? Arkadaşlar Oğuz'a bir voleyle.
Şimdi şov yapıyorum bak, şov yapıyorum.
Arkadaşlar sapladım. Bir de gol sevinci yaptı. Ah! Ah ben de aynısını yapmaya çalıştım da arkadaşlar. Olmadı.
Arkadaşlar Oğuz bana bir tane daha atar da şimdi. O yüzden mükemmel defans yapmam lazım.
Bu arada arkadaşlar Eren lavabodayken söylediğimi içmeyin.
Lan ya of!
Ne oldu?
Arkadaşlar ben gittiğimde bir şey söylemişsin. Ah! Aga ne dedin ya? Aga ne dedin ya? Of!
Videoda mahvedecek bir şey değil.
Yemin et.
Gerçekten videoda mahvedecek bir şey değil.
Var ya. İzlenmem onu. Ha? Uf. Ya arkadaşlar ne dedi yorumlara yazın bak lütfen. Ben
İzleyebilirsin kendi videonu.
izlerim de yorumlarda yazsınlar. Bakalım onlar ne diyor? Doğru bir şey mi? Onlar yalan mı söylüyor? Takipçilerim benim yalan söylemez. Onlara güvenmek için güven testi yapıyoruz şu an. Ne dediğini yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. İnşallah kötü bir şey dememiştir ya. Aga küfür mü ettin?
Vallahi demedim.
Küfür mü ettin? Etti.
Bir kere bir kere.
Küfür mü ettin Oğuz?
Etmedim yemin ederim.
Aga ya. Kötü bir şey mi? Benim hakkımda bir şey mi?
Senin hakkında da değil.
Kötü bir şey mi peki?
Şaka. Diyelim. Bitirelim.
Videoyu iyi yapacak bir şey mi? Yani aga takipçilerimizin güleceği bir şey mi? Bana abone olanların güleceği bir şey mi?
Hani güleceği bir şey gibi.
Ya gibi deme ya. Of. Arkadaşlar ya gibi diyor, gibi diyor. Ne gibi?
Ya anlamazsın sen.
Ya of arkadaşlar ya. Ben hiçbir şey anlamıyorum zaten. Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ya bir sus.
Sen sus lan. Aa, benim ayağımda da kazmalık çıkmış ya. Arkadaşlar ortaya doğru atacaktım da maalesef biraz değişik bir oyun olduğu için PC, o yüzden sıkıntılı. Yani benim el de sıkıntılı, oyun da sıkıntılı. O yüzden. Hayır bak bu oyuncu çok iyi oynuyor. Oo kaydım. Tamam. Ben kaymasaydım o gol atacaktı yani. Penaltı olursa da olsun. Hadi. Ah ya.
Kaleciyi.
Kastık kaleci. Emin misin 99'luk olduğuna?
Evet 99'luk.
Arkadaşlar bak yine soruyorum çünkü çok iyi. Yüzlük falan olmasın bu bana ya. Şut!
Ay!
<laughs> Arkadaşlar. Kendi kalesine attı arkadaşlar. İyi izleyin bak. Baba. <laughs> Ya oğlum kendi Ay. Aga nasıl kendi kalene attın? Oğuz. Arkadaşlar Oğuz'dan şu an çıkmıyor. Çok büyük bir talihsizlik yaşadı. Kendi kalesine attı. Ha, yine atar şimdi. Kaleciyle bana gol atacaksın. Sen kaleciyle bana gol atacaksın. O topu yaz. Hayır hayır devam devam. Bir şey yok, bir şey yok.
Yedik arkadaşlar. Attık da şu an 2-1 evet. Lan def falan olmasın şimdi benim böyle işim var ya. Arkadaşlar direkt ileri vurdum. Evet çıktı da düşündüğüm gibi. Arkadaşlar ya nasıl kendi kalesine attı o golü ya. O atak %100 gol dedim arkadaşlar. Gol. Gol oldu. %100 içimden böyle o atak kesinlikle gol, o atak kesinlikle gol, anladınız. O çıktı çıktı. Of.
Bir maç daha atarız bu video.
Aa, ya nasıl atarız aga ya?
Bir elde atacağız.
Bu arada aga megabyte mı harcıyor bu şey?
Hayır.
Öyle 700 megabyte falan yazıyor bak şurada.
Hayır harcamıyor.
Onlar ne peki?
Harcamıyor değilsen harcamıyor.
Onlar ne peki oğlum? Harcıyor diye bir şey yemedim ki ben. Ah yedik. Yedik arkadaşlar. Casillas açıl. Atla. Hadi. Aa!
Etme senin kafanı.
<laughs> Boş kaleye atamadı. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Eğlendiyseniz arkadaşlar sizin için elimizden geleni yaptık. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.